Bu şöyledir. İnsanoğlunun uzmanları bilir. Bilinçaltı şöyle çalışır. Görsel olarak gördüğünü, duyduğunu beyin hemen bilinçaltına atar. Bütün doğduğumuz an itibariyle bütün her şey bilinçaltında kayıtlıdır. Bu şekilde insanların beynine televizyondan veya kulaklarına bir şeyler sohbetlerde geldiğinde o insanla ilgili bir algı oluşur halkın üstünde. Kıymetli kardeşlerim, biz on beş yirmi bin sene evvelki avcı toplayıcı durumunda yaşayan atalarımızdan hiçbir farkımız yok. O ilkel dürtüler şu an modernleşmiş halde bizim içimizde yaşıyor. yüz elli bin sene önce Afrika'dan çıkıyoruz. yirmi bin sene öncesi Neterdenlerin kökü kesiliyor, dünyada bitiyorlar. on iki bin sene evvel kurulu yerleşik şehir düzenine geçiyoruz. Urfa, Göbekli Tepe. Ondan önce yedi bin altı yüz sene öncesini biliyorduk milattan önce. Konya Çatalhöyük diye. Değilmiş. Urfa Göbekli Tepe bulundu. Kazılar başarılı bir şekilde devam ediyor. Daha sonra Sümerler. Bakıyorsunuz Sümerologların Türkçe'ye çevirdikleri Sümer tabletleri var. Orada da inceliyorsunuz. İnsan denen canlı hiç değişmemiş. Dini kullanıp insanı sömürenler, insanları, gerçek dindarları, gerçek dindar devlet adamlarını saygıyla anıyorum. Başımın üstünde yeri var. Veya dinsiz, kurnaz, milleti dolandıran. E günümüzde de aynı. Kıyafetler değişmiş, arabalar değişmiş, hiçbir şey değişmemiş. Bizim avcı toplayıcı atalarımız neyi düşünüyordu? En güzel mağara, en korunaklı mağara benim olsun. En güzel kadınla ben evleneyim. En güzel binek hayvanı benim olsun. E şimdi konuşma güzelleşti. Kendini hümanist hümanist tanıtan tipler böyle çıktılar. Aslında diğer avlayacakları insanları etkisiz hale getirmek için farenin kulağı yerken üflemesi gibi. Sonra da temiz toplum, bağırsaklar temizle diyor. Benim genç kardeşlerim, inanmayın. Bunların hepsi yalan. Temiz toplum diye bir şey yoktur. İnsan kirlidir. Sadece profesyonelce insanları kandıranlar vardır. Dediğim gibi ben kurtarıcı değilim. Öyle bir komik duruma kendimi düşürmem. Bir Türkiye anlattınız. Oysa gerçek Türkiye bu değil. Ona ayrı bir Türkiye anlattınız. Gerçek Türkiye bu değildi.
Siz o atadığınız kadrolar var ya, bence en tehlikeli onlar. Onlar kim biliyor musun? Çocukken böyle biliyor musunuz kardeşlerim? Çocukken bizde fırt çektirme vardı. Mesela dört kişiyiz, iki kişinin parası var. Diğer iki kişinin parası yok. İkimiz kolayı alırdık, çizgi çizerdik, hepimiz eşit içerdik. Ama mahallede bir tane kılçık olurdu. O derdi ki hayır, ben fırt çektirmeyeceğim. O zaman ne olurdu biliyor musunuz? İşaret koyardık. O kolunun yarısını içerdi, kalan üç kişi. Diyelim ben para verdim, parası olmayan iki kişi biz şu kadar şu kadar içerdik. Yine mahallelerde böyle topu olduğu için ille ben kaptan olacağım diyen yeteneksizler vardı. Ben varken çocukken de müsaade etmezdim ama adam yeteneksiz takım kaptanı. Neden top onun? Çünkü o zaman top da yok. O çocukken top benim deyip kaptan olanlar, parası olduğu için kolay ortak girip fırt çektirmeyenlerin hepsini bir yerlere getirdiniz. Meclis üyesi yaptınız, ilçe başkanı yaptınız. Her yere getirdiniz. Ve insanların içini kan doldurdunuz. Allah mısınız ulan siz? Nesiniz ulan? Pelikancısı, Ağarcısı, Süleymancısı. Nedir ulan? Sarmışsınız Tayyip abinin çevresini, dünya ile temasını kesmişsiniz. Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'ndaki halleri gibi. Aynı bir ülke anlatıyorsunuz. Ülke böyle büyüyor, ülke şöyle büyüyor. Lan insanlar intihar ediyor. Bakan değil misin? Ulan intihar edenlerle ilgilensene. Senin televizyon, sizin televizyon kanallarının anlattığı gibi siz onu seyredip onu görüyorsunuz. Ülke öyle değil kardeşim. Ulan pide alamadığı için insanlar intihar ediyor. Lan senin görevin değil mi bunları engellemek? Lan senin görevin gazeteciye, parti başkanına, ona buna. Eşkıya mısın lan sen? Beni alacakmış. Gençler diyorlar ya çok tın. Ulan beni mi korkutacaksın? Mahsuni Şerif ne diyor? Yiğit diyor muhtaç olmuş kuru soğana. Ulan millet kuru soğana muhtaç olmuş. Şanslı zengin kesim keyifte, geri kalan Kimsin lan sen? Allah mısınız ulan siz? Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Ulan biraz büyüdük mahalledeki kabadayıdan kork. Ulan komutandan kork, polisten kork. Ulan iş yerine girersin, amirden kork, müdürden kork. Ulan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork, kork. Bu millet bu yüzden dolayı çocukken karar verdi. İnsanların hayallerini donduruyorsunuz. Korkuyla bastırıyorsunuz. Muhalefet partisi de senin yakınlarının, sizlerin yakınlarının şeylerini herhalde bir müstehcen bir şey yakalamış. Ya bu nasıl bir namussuzluk ya? Ulan milletin gözünün önünde tehdit ediyorsun. Yakınlarınızın şeylerini de biliyorsun. Rezillik ulan bu. Bir tane garip solcu kardeşim. Bak bu namuslu bir solcu. Temiz genç belli. Bana tikelmiş diyor ki reis diyor. Senin, sen diyor reis olabilirsin. Sen diyor Sedat Peker olabilirsin. Sen diyor güçlü olabilirsin. Dünyayı diyor yakamazsın. Dünyayı diyor garipler yakar. Bir şarkı sözü herhalde oradan hatırlıyor. Ya namuslu adam da. Vallahi de ne güzel espri yapmış. Bir taraftan da dikelmiş. Tamam abi kabul ettik. Tırstık. Dünyayı sen yakarsın. Garipler yakar.